Merhaba arkadaşlar, bugün Alp'le birlikte bir oyuna girdik.
Bana gel, kalırsa Ceviz'e yine gelirse, gelmezse bir tanesini çıkarım burada be.
Adı Rafadan
Biraz büyük, büyük.
Bir karakter olsana.
He? Yeliz zayıf. Ya vallahi nasıl oldu?
Bak şurada sırt çantası var.
He?
Azıcık ses olabilir.
Aldığım bütün ipleri oraya koydum.
Burada bunu sanki bir tane YouTuber yapmıştı.
Allah! Bu o.
Bunu şey yapmıştı ya, mister Ne Yapayım galiba yapmıştı. Ha?
Yo.
Evet ya, mister Ne Yapayım yaptı. Bak. Buyur. Ben bir şey olmayacağım
Hayri yapmış.
Biraz olacak dedim.
Şu o.
He. Bana göre geliyor.
İşte kanalına, kanalın adı mister Ne Yapayım biliyoruz.
Bana anca olur.
Basri amcaya gireceğim.
Başlı amca içeri
Amcam.
Kendine göre yapıyor olabilir.
giremiyorum.
İsterseniz Brookhaven'dan sonra Türkiye ve Rafadan Evan'dan da video çekebiliriz.
Abi. Ben neden senin oyuna giremiyorum?
Şimdi bir merak ettik.
Yineden çıkıp bir girsene.
Yok.
Ben giremiyorum.
Merak ettik, girdik bir oyuna.
Ya hadi la dur. Sen sanki
Ne yapalım?
süper rengi mi açtın ya sen?
Bir gezelim. İşte şu kamyonet var. Rafadan Tayfa izliyor musunuz? Aa bak şurada gemi varmış ha, ilk defa gördüm.
Biliyorum ben sadece.
Aa bindi. Gidiyorum.
Ama be bir şey.
O zaman sen bir Roblox'tan çık geri gir.
Girdim.
Anam gemiyi süremiyorum, neyse.
Keşke gemiyi sürebilsek, sürebilsek, sürebilsek.
Hayrı gidiyor lan.
Ha tamam abi. Şimdi gel.
Lan scooter gidiyor.
Allah! Abi oyuna yine de, başlangıç yerine gel.
La la la.
Oyuna geliyorum.
Seleme celeme.
Abi.
iPhone on beş. iPhone on beş. Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Yaşasın. Video.
iPhone on beş.
Şimdi Basri amca kaçın. Ay pişkom, terasa kaçacağım. Evet. Şimdi ne yapacağımı buldum arkadaşlar.
Abi terasta buluşuruz.
Burada aksiyon şey yapacağız. Çatılarda gezeceğiz arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağımı buldum.
Merhaba abi.
Anladım.
Abi aşağı atladım. Kim olsam?
Gel çatılarda çatılarda gezme parkuru. Çatılarda gezeceğiz. Yani çatılarda kendimize parkur yapacağız. Çık.
La çocuğu nerelere soktun lan?
Hangi çocuk?
Şunu.
Rafadan Tayfa.
İsmi ne çocuğu?
Alpi.
Şu o, o oyunu yapıyorsun ya.
Hangisi?
Ha bu.
Hale.
Şu.
He.
Benim.
Sen misin?
Benim.
Aa, o kadar çok yükseklere gittin lan.
Başla amca. Nereye gitsem nereye gitsem.
Nasıl uçuyorsun öyle?
Atakan Pro. Eee oyun tabii. Anneanne.
Vay.
Uf Kamil.
Karakterler yapıyor. Biz yapıyoruz. Karakter yapıyor.
Çünkü bu biz değiliz. Bunlar karakterler. Başka insanlar.
Aha. Evin içine gireceğim. Allah.
İçeri giremiyorum.
Modem nerede modem?
Sonuna kadar uçacağım.
Arkada.
Hmm.
O yanda ya.
O.
Ha şuradaymış bak abi.
Ha yanda.
Gözünün arkasında.
Ben giriliyor mu? Aha girdim.
Ee, uçağa kaçtı?
Ah.
Hadi.
Aa gidiyor.
Size iyi yolculuklar.
Acılar.
Güle güle.
Uçağa kaçtı?
Hoşça kal.
İyi, bye bye.
Bana iyi yolculuklar.
Sana iyi yolculuklar.
Bye bye.
<laughs>
Sizi çok özledim.
Neyse havaalanı hemen şurası zaten. Uçağa binersin kalkıyor.
Evet.
Allah.
Bagajımı alır mı? Beni strese sokma yine.
Aa gelemedim.
Bunu ne yapıyorlar? Alıyorlar mı uçağa?
Şimdi var ya el bagajı
Evet.
Abi
Yine
diye şey Pegasus
bisiklete bindim ben.
arabamda.
şeymiş ya ücretli.
Bisiklet.
Nasıl kötü ya?
El bagajını da yani uçağın içine koyacağım.
Allah.
Evet.
E, belki koymayacağım.
Çok kötü.
Şeye koyacağım.
Ama oyun çok
Burası da güzel bir yermiş ha.
Normal bagajlıklarını mı?
iyi.
Alpiş neredesin?
Tabii.
Ona da para vereceğim.
Gerisi nerede?
Tabii yani.
Niye ki kız?
Önceden var ya önceden önceden
Beleş hiçbir şey yok yani.
Belki arkadaşlar ben de bunun
biletinle beraber
Abi Nasri
şey, belki ben de bir şey bulurum.
bir tek yo yo ta
Ata Haven.
Hoca'nın olduğu yere
Ata
ülkelerde öyleydi.
gel.
Haven.
Sonradan ne yaptılar?
Nasri Hoca. Bir dakika geliyorum.
Bu şeye koy uçağın içine koyuyorsun ya.
Tamam.
O sekiz kilo hakkın vardı.
Ben burada gebereceğim.
Bir bilet sekiz
Tamam doğru. Ha.
Acayip bir şey söyleyeceğim ya.
kilo.
Burada değişik bir yer var mı?
Şimdi o bile, bilet alıyorsun ayrıyette bir de o sekiz kiloyu da
Şimdi gel.
Bir saniye geleceğim.
ödüyorsun. Bu da ücretli.
Neredesin?
E, tabii kızım onlar da fakirleştiler.
Hatta biz Kıbrıs'a giderken yirmi yirmi
Ne yapsın?
Ee, Basri amcanın evindeyim.
yirmi kiloydu be. yirmi kiloydu bak şey yani uçağa yirmi kilo verebiliyorsun.
Tamam ben de çatılardayım.
Evet.
Bir tane de bagajı yukarı koyabiliyorsun.
Terasta. Atladım. Benim çatı.
Evet.
Ya
Önceden öyleydi.
Hemen Basri amcanın evine gel.
onlar da zayıflardan
Ha.
Çabuk çabuk çabuk.
farklı bir şey
Bir ülke
Tamam geliyorum.
olacaklar. Kaç kilosunuz mesela?
bir ülkede ha, bir ülkede insanları da tartıyorlar.
Arkadaşlar çok ses geliyor mecbur. Ne yap ne yapacağım?
Valla bir ülkede çıkıyor. Yani bir adamı da oraya koyup tartıyor.
He, olabilir. Ben
Ne
Kardeşim ben altmış
söyleyeyim.
yapıyorsun sen burada?
kiloyum mesela.
Ne yapıyorsun sen burada?
Öbür seksen kilo, yirmi kilo benim aklım var
Ne yapıyorsun?
Hocam hoş geldin.
yani o zaman.
Git hemen buradan. Yoksa seni döverim.
Aç kapıyı.
Yine siz soruyor.
Öbürü aç.
Ananı.
Hocam.
Heh. Gidiyor ne?
Anne sen gideceğim kapıyı ben
Ay şişko işteydi.
Ben giderim.
Allah.
Çeşme de onlara bak o terlikler
Hadi size iyi geceler.
Ana.
Görüşürüz, haydi görüşürüz.
Hadi
Fatma nine.
dışarı terlik.
görüşürüz Mehmet. Görüşürüz.
Bye
Bye
Fatma nine.
bye.
Bay bay.
Bye bye.
Fatma nine nasıl öyle çıkıyor Fatma?
Hadi
Fatma nine o kadar iyi miydi sen çıkmada? Basri amca kılık değiştirmiş, kaçın. Of elmalara bak be.
Basri amca dünyayı yok etti. Şimdi yakında
Bunu hayır. Aa, Kamil. Kamil amca.
Abi karakter değiştirsene, çok güzel.
Yok ya.
Kayman yeneceğim.
Şimdi bismillah.
Kamilim. Şu arabayı sürmeyi deneyeceğim. Aa, süremiyorum.
Ah düştüm.
Abi su parkına gidelim mi?
Arkadaşlar bu oyunda böyle bir oyunmuş.
Su parkına gidiyorum ben.
Ay, güzel bir oyun. Hadi bu da kapatalım videoyu.
Bye bye.
Bence güzel bir Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İsterseniz girebilirsiniz vallahi. Bir tane YouTuber yaptı bunu.
Seçeyim mi oyunu?
mister mister Ne yapayım diye. İsterseniz girebilirsiniz.
Seçeyim mi oyunu?
Hoşçakalın.